Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Yolda 3 tane küçük araba duruyor. Yarışa hazırlanıyorlar. Kırmızı araba, biraz geri git. Güzel. Şimdi tüm arabalar aynı hizada duruyorlar. 3, 2, 1, başla. Ne kadar hızlılar. Kırmızı araba diğerlerini geçiyor ve looping'e giriyor. Aa, ileride çukur var. Dikkat et. Araba ters döndü. İyi misin? Bir şey yok. Güzel. Ama yolda çukurun olması hiç iyi değil. Bir şeyler düşünmeliyiz. Arabalar nereye? Beton mikseri, dikkat et. Çukura düşme. Bak, küçük arabalar renkli küpler getirdi. Onları çukura dolduruyorlar. 4 küp daha. Küplerin üstünden geçmeyi deneyelim. Pek iyi olmadı. Yeşil araba takıldı kaldı. Peki çukuru küçük toplarla doldursak? Hadi deneyelim. Biraz daha düz oldu.
İlk kim üzerinden geçmeyi deneyecek? Kırmızı araba. Hayır, bu şekilde de iyi olmadı. Küçük arabalar yardım çağırmaya gidiyorlar. Yardımcı arabalar. Yolu tamir etmemize kim yardım edecek? Silindir, kamyon ve ekskavatör işe gidiyorlar. Önce çukurdan küpleri ve topları çıkarmak lazım. Ekskavatör onları dikkatlice kutuya döküyor. Bir sürü top ve küp var. Peki kamyon ne yapıyor? Çukuru asfalt parçacıklarla dolduruyor. Asfalt parçacıklarını ezip düzleştirmek gerekiyor. Silindir bunu kolaylıkla yapabilir. Önünde kocaman ve ağır silindiri var. Onun yardımıyla parçacıkları eziyor ve yolu düzleştiriyor. İyi iş çıkardınız. Küçük arabalar yolun düzeldiğine çok sevindiler. Teşekkürler yardımcı arabalar. Artık yarışa devam edebiliriz. Köpekçik yarışı başlatıyor. 3, 2, 1, başla. Büyük arabalar garajlarına dönüyorlar. Bir sonraki göreve çağrılana kadar dinlenebilirler. Görüşürüz yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar.